Benim vereceğim ödül en iyi çıkış yapan şarkıcı ödülü Semicenk.
En iyi çıkış yapan şarkıcı Semicenk.
Semicenk yanındakilerle tebrikleşiyor. Siyah bir ceket, e, siyah gömlek, siyah pantolon, boynunda kalın e, metal bir zincir var. Saçları kısa kesilmiş.
Evet, alkışlarınızla en
Ön taraflar biraz daha uzun, kısa sakallı.
Semicenk.
iyi çıkış yapan şarkıcı.
Geldin.
Metin Bey'le el tokalaştılar, ödülünü aldı.
Buyurun. Çok teşekkürler. Oğlum senin hayranın.
Oo.
Sağ ol.
Herkese merhabalar. Ee, öncelikle bizleri bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sevenlerimiz iyi ki varlar ve değerli ekibim, yol arkadaşlarım, başta Hazar Ekşioğlu ve Emre Alev olmak üzere bütün Eva Records ailesine çok teşekkür ediyorum. Ve ilgisini alakasını asla eksik etmeyen Samsun Demir'e, Samsun abiye de çok teşekkür ederim. Ee, son olarak bir teşekkürüm daha var.
Lütfen.
Sevgili Edis'e de çok teşekkür ederim. Güzel niyetleri ve ince düşüncesi için çok sağ olsun. Ama ödül layık olduğu yerde kendisini de tebrik ediyorum. Çok sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
Harikasın.
Harika.
Dur, biraz yanımızda kal. İçimde öyle bir his var. Biraz yanımızda kal. <laughs> Ne şekerler, harikasınız. Metin Bey buyursunlar.
Evet, buyurun.
Evet, <laughs> evet.
Mikrofon sizin.
Sıradaki ödülümüz de yılın şarkısı. Semicenk ve Doğu Swag.
Pişman değilim. Semicenk ve Doğu Swag.
Klipten görüntüler geçiyor şu anda.
Şarkının söz ve müziği elbette kendilerine ait.
Bu neydi? Hı.
Ve
Şunu vereyim.
Doğu Swag de sahnede.
Tebrik ediyorum.
Buyurun.
Herkese selam. Çok heyecanlıyım. Öncelikle kusura bakmayın o yüzden. Ee, teşekkür etmek istiyorum kısaca. Kimseyi tutmayacağım. Ee, öncelikle bana müziğiyle ve dostluğuyla çok şey katan Cenk'e çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ee, aynı zamanda yapımcımız, abilerimiz Hazar abiye, Emre abiye, aynı zamanda bizden desteğini eksik etmeyen Samsun Demir'e ve beni bugün yalnız bırakmayan anneme, babama, herkese çok teşekkür ediyorum. Son olarak bu projede bizim kadar emeği olan aranjörümüz Büken'e çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, çok sağ olun, iyi ki varsınız, bravo.
Siyah
Tebrik
Çok teşekkür
gömleğinin
ediyoruz.
ediyoruz, tebrik ediyoruz.
e, yakasında kravat
Metin Bey'e ayrıca teşekkür ediyoruz.
Metin Bey'e teşekkürler.
yerine
Şöyle bir şey
Ama
zincirli bir iğne takılı.
yapalım mı? Madem yılın şarkısı, sahneyi size bırakalım. Yılın şarkısına bırakalım. Hadi sahne yılın şarkısına.
ödülleri verelim.
Arkadaşlar alır onları sizlerden.
Harika. Buyurun.